Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir halka arz videosuyla misafirinizim. Bugünkü videomuzda DOF Robotik Sanayi adlı bir şirket halka arz edilmeye karar verilmiş. Gerekli başvurular yapılmış, SPK izin vermiş. SPK bülteninde de halka arz edileceği yayınlanmış. Bunun üzerine ben bu şirket hakkında inceleme yaptım. İşte o incelememi sizinle paylaşmak üzere bu videoyu çekiyorum. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Kanalımızın katıl üyelikleri açık. Bu kanal sizin kanalınız. Kanalınız yardım ve desteklerinizle büyüyecek. Kanalınızın ve benim yanımda olmak isteyen dostların yapacağı tek şey videoların altında bulunan katıl tuşuna ya da katıl linkine tıklamak. Hangisine basarsanız basın böyle bir pencere karşınıza çıkacak. Bu pencerede bazı seçenekler var. YouTube'da yapacağım canlı yayınlara katılabilmek için en az subay üye olmak gerekiyor. Subay üyeler canlı yayınlarımıza katılabilecek ilk basamaktır. Özel üyeler ise canlı yayınlarda yapacağımız yayınlarda analiz talebinde bulunabilecekler. Diplomat üyeler canlı yayınlara katılıp analiz talebinde bulunabilecekler ve bazı katıla özel çektiğimiz videoları izleyebilecekler. Paşalar ise canlı yayında analiz talebinde bulunmanın yanı sıra videoların çoğunu izleyebilecekler ve bana Instagram adresimden mesaj atabilecek ve sorularını Instagram adresim üzerinden bana sorabilecekler. Fon yöneticileri ise tüm bu hakların yanı sıra katıl üyelerine çekilen tüm videoları izleyebilecek, analiz talebinde bulunabilecek, benimle benim belirlediğim bir ortamda yüz yüze görüşerek portföylerini değerlendirebilecekler. Instagram adresime mesaj atabilecekler. Tüm dostlara yaptıkları yardım ve destekten dolayı teşekkür ediyorum. Birlikte büyüyeceğiz, birlikte kazanacağız. Bizim üyelerimiz, takipçilerimiz ve katıl üyelerimiz bilirler ki ben en doğru bilgiyi vermek için çok hassas bir ölçü ile, dikkat ile hareket ederim. Yanlış olan bir şey varsa bulmaya çalışırım, doğruları göstermeye uğraşırım. Yanlış bir veriden kaynaklanan bilgi vermiş isem, çünkü bu verdiğim bilgileri SPK'dan, Kap.org.tr'den ve benzeri kuruluşlardan alıyorum. Belgelerini, fotoğraflarını size gösteririm. Pek çok halka arz videosunda şirketlerin gerçek değerlerini size gösterdim ve şirketlerin halka arzdan nasıl bir sonuçlar doğuracağını size ilettim. Bu DOF Robotik adlı şirket de halka arz olmaya karar vermiş, gerekli başvuruları yapmış, ücretleri yatırmış. Çok daha öncesinden halka arz edilecekken, 2024'te halka arz edilecekken bilmem ne sebeplerle ertelenmiş, 2025 yılı biterken, Eylül ayına girerken Ağustos'un sonunda bu haberle irkildik ve ben de gerekli araştırmaları yaptım. Çıkan sonuçları şimdi size takdim edeceğim. Sevgili dostlarım, DOF Robotik adlı bu şirketin 2024 bilançosunu bulabildim. Çünkü SPK'nın elinde bu var. Bunlar 2024 ikinci çeyrek bilançosuna göre gerekli başvuruları yapmış, ücretleri yatırmışlar. Aradan geçmiş tam bir yıldan fazla bir zaman. Bu bir yıl içindeki şirketin hareketliliğinden haberimiz yok. Çok büyük bir ihtimalle o eski bilanço üzerinden de halka arz yapılacak. Yeni bilançolar üzerinden halka arz yapılabilmesi için Bu şirketin ekstradan yeniden değerlendirme raporları, bilmem ne raporları gibi belgelere yeniden para vermesi gerekir. Bu durumda da yine Türklerin, Türk devletinin, Türk gayri safi milli hasılasının oyuncak edilmiş bir parasıyla karşı karşıya kalırız. Yeniden masraflar çıkar. Yeniden şirket yönetimini elini cebine atmaya iletir. Yani nereden bakarsanız bakın tutarsızlık ve mantıksızlık diz boyu. Şimdi biz ne yaptık? Bu şirketin yayınladığı bilançoları inceledik. Ve bunu kendi tablolarımıza aktardık. Kendi tablomuzdaki sonuçları sizinle paylaşmadan evvel gelin şirketin belgelerine bir göz atalım. DOF Robotik Sanayi AŞ 45 liradan halka arz edilecekmiş arkadaşlar. 45 TL'den. Bakın birazdan size göstereceğim. Kaç liralık bir şirketi siz 45 liradan halka arz edeceksiniz? Bu millet yatırımcı para mı kazanacak, zarar mı edecek? Ya da bu milletin parasını soymak için harekete geçmiş birileri mi var? Birlikte göreceğiz. Halka arzın şekli anlatılıyor. Halka arzdan elde edilecek fonun kullanıldığı yer belirtiliyor. Tahsisat grupları belirtiliyor. Fiyat istikrarı, satmama taahhüdü, halka açıklık oranı, halka arzın büyüklüğü vesaire vesaire söyleniyor. Ve ekler paylaşılıyor. Şimdi ben bu eklere girdim arkadaşlar. Bu eklere nereden ulaştım arkadaşlar? Yatırımfinans.com.tr'nin adresinden aldım arkadaşlar. Yatırımfinans.com.tr. Şimdi DOF Robotik Sanayi izahname yayınlamış. İzahnamenin tarihini görünce de şok olacaksınız. Yatırım Finansman ve DOF yetkilileri bunu imzalamışlar arkadaşlar. Aşağı doğru iniyor. 205 sayfadan oluşuyor. Ben hepsini sizin için okudum arkadaşlar. Şimdi burada izahnamede halka arzdan elde edilecek gelirin kullanılacağı yerler yazıyor. Hiç umursamıyorum ben bunları. Devam ediyorum. Burada da 2024'ün ikinci dönem bilançosu üzerinden SPK'ya müracaat var ve alınan izinler var. Şimdi bir yıl önce yayınlanmış bilanço bize ne hakikat anlatabilir ki? Belki şirket iflasın eşiğinde, belki bu bilanço da öyledir. Bir bakacağız şimdi. Ben bunları şunun için gösterdim. Bu 205 sayfayı okuyup tek tek incelediğimi siz bilesiniz diye. Ben buradaki verileri kendi Excel tablolarıma aktardım. Şirketin gerçek değerini bir bulalım bakalım. Karlılığı kaçtır? Hisse başına karı nedir? Hisse başına fiyatı nedir? Bunları tespit edelim ve halka arzdan sonra çıkacak sonuçlar nedir? Bir de onu görelim. Bakalım şirket iskonto vermiş mi yatırımcısına, yoksa başka emeller mi var? Ya da bu şirketin halka arzına izin verenlerin başka planı mı var? Birlikte bir görelim. Ne dersiniz? Bu DOF Robotik'in SPK'ya verdiği bilançosunda, izahnamesindeki rakamları buraya aktardım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şirketin gerçek ederi, cari fiyatı şu anda 1 lira 40 kuruş. 125 milyon lira ödenmiş sermayesi var. 175 milyon lira üst sermayesi var. 30 milyon esas faaliyet karı var. 3 milyon lira dönem karı var arkadaşlar. 3 milyon lira kar etmiş bir şirket. 168 milyon liralık net hasılatı var. Hisse başına karı 0.025. 405 milyon dönem varlıkları var. 276 milyon kısa vadeli borcu var. Şirket borcunu ödeyebiliyor. Toplam borcu 724 milyon lira. Bu durumda şirketin hisse başına fiyatı 1 lira 40 kuruş arkadaşlar.
Bitti mi? Bitmedi. Devam ediyoruz. 1 lira 40 kuruş olması gereken ederi olan şirketin defter değerini 1. Çünkü halka arz edilmedi 1. FK'sı 56.11 yıl arkadaşlar. Elde ettiği bu karlılıkla hedef kar fiyatı ya da önümüzdeki süreçte olması gereken fiyatı 1 lira 93 kuruş. 1 lira 40 kuruşluk bir şirket 1 lira 93 kuruşu hedef almış, oraya gidebilirim diyor. Yüzde kaçsa karı o kadar kar veriyor ileriye dönük. Bitti mi? Bitmedi. Bir de cari verilerine bakalım. Fiyatı 1 lira 40 kuruş. Piyasa değeri bölü defter değeri 1. FK'sı 56.11. 128 milyon net işletme sermayesi var. Öz sermaye bölü piyasa değeri, yani yatırım yapabilir miyiz ya da yapamaz mıyız diye baktığımız değer 1. Kurtarıyor. Yatırım yapabiliriz diye bu şirketi inceliyoruz. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakana göre fiyatı 88 kuruş. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakana göre fiyatı 70 kuruş. Olması gereken gerçek eder 1 lira 40 kuruş. Hedefi 1 lira 90 kuruş. Rasyosu 1 lira 23 kuruş. Yani bu rasyo ortalamasına bakacak olursanız 1 lira 40 kuruştaki fiyatın yüksek olduğunu, düşmesi gerektiğini varsayabilirsiniz. Şimdi şirketin halka arzdan önceki durumu bu. Gelin halka arzda yapılacak değişiklikleri. Yani ne yapılacak? Ödenmiş sermayesi yükseltilecek. Ödenmiş sermayesini yükseltelim. Bakalım hisse başına fiyatı ne olacak? Piyasa değeri, FK'sı, indirgenmiş nakit akımlarına göre değerleri, rasyolar ne olacak? Bir de ona bakalım. Halka 45 liradan arz edilecek ya. 45 liradan arz edildiği zaman hakikaten eder bir şirket mi? Değil mi? Bu sorunun cevabını alalım. Şimdi sevgili dostlar, 125 milyon lira şirketin mevcut ödenmiş sermayesi var. Halka arzdan sonra çıkartılacak sermaye 155 milyon. Halka arz edilmek için ne yapılıyor sevgili dostlar? Ödenmiş sermaye yükseltiliyor. Biz de ödenmiş sermayeyi yükseltelim. Ödenmiş sermaye 155 milyon lira oldu. Ve halka arz 45 liradan gerçekleşti. Yani 1 lira 40 kuruşluk şirketi size 45 liradan hediye ettiler. Ünlem. Ne oldu şimdi burada? Tek değişen hakikat hisse başına karda açığa çıktı bu sayfada. Nedir o? 0.025 olan hisse başına kar 0.020'ye düştü. Diğer bütün oranlar aynı kaldı. Bakalım rasyolar ne oldu? Piyasa değerleri, FK'lar ne oldu? Bir de ona bakalım. 1 lira 40 kuruşluk bir şirketi 45 liraya size lütfettiler. Sonuç ne oldu? Görelim. 1 lira 40 kuruşluk şirketi 45 liradan halka arz ettiğimizde olması gereken eder 1 lira 10 kuruşa düştü. 1 lira 40 kuruştu ya, 1 lira 10 kuruşa düştü. Defter değeri 1 lira 40 kuruştan 1.13'e, işte yuvarladık 1.10. Peki piyasa değeri bölü defter değeri ne oldu? Piyasa değeri bölü defter değeri 1 iken 39.82 oldu. Yani size o kadar güzel bir iskonto yapmışlar ki 1 lirayı 39.82 yapı vermişler. Piyasa değeri bölü defter değeri 1 iken 39.82 oldu.
FK'sı fiyat kar oranı 56.11 yıl iken 2241 oldu sevgili dostlar. Milattan önceye gittik ta Firavunlar dönemine. Peki oldu da hedef fiyat ne oldu? 1 lira 40 kuruşluk edere sahip olan şirketin hedef fiyatı 1.93'tü. 45 liraya sahip olan şirketin hedef fiyatı 62.22'ye çıktı arkadaşlar. Peki yeter mi? Yetmez. Cari verilerine bir bakalım. 1 lira 40 kuruşluk şirketi 45 liraya arz ettik. Piyasa değeri bölü defter değeri 1 liradan 39.82'ye çıktı. FK'sı 56.11'den 2241 yıla çıktı. Net işletme sermayesi aynı kaldı arkadaşlar. Çünkü net işletme sermayesi dönen varlıklar ve borçla alakalı. Yatırım yapabilmek için biz öz sermaye bölü piyasa değerini 1 arıyor idik ya arkadaşlar. 1 ve üstü. Şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? 1 tam 1 0.03'e düştü. İndirgenmiş nakit akımların dönem karına bakanlığa göre fiyat 71 kuruş. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanına göre fiyatın 57 kuruş. Olması gereken gerçek fiyat 1.13. Hedef fiyat 62.20. Rasyo 16.16 oldu. Yani bu şirketi size halka arza müsaade edenler sizin çok yüksek miktarda para kazanmamanız için ellerinden geleni yapmışlar. Ve sizi adeta batırmak için resmi mühürlerini kullanmışlar. Hülasa 1 lira 40 kuruşluk şirketi size 45 liraya pazarlıyorlar sevgili dostlar. Siz 1 lira 40 kuruş alacağınız bir tatlıyı 45 lira ödeyecek kadar cömertseniz karar sizin. Hülasa 1 lira 40 kuruşluk bir şirket 45 liraya halka arz edilmez dostlar. Halka arz edenlerin elinde bırakırım ben bunu. Bir tek lotunu almam. Benim takipçilerim de zannediyorum benim kanaatim o yönde bir tek lot almayacaklardır ve onlar da dostlarına, dostları da dostlarına, arkadaşlarına, eşlerine söyleyecekler ve Müslüman Türk milleti bu halka arza girmeyecektir. Çünkü Müslüman Türk milleti akıllıdır, zekidir, parasını alın terini korur. Hülasa 1 lira 40 kuruşluk bir şirkete 45 lira vererek biz yatırım yapmayı düşünecek kadar aklımızı kaybetmedik. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim affola. Bana dua etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Ve mutlaka katıl üyesi olarak bizi destekleyin. Biz kazanalım, siz kazanın. Birlikte başaralım, birlikte kazanalım. Ve siz bize katıl üyesi olarak pek çok insandan öne geçecek bilgiyi herkesten önce alacak ve en sağlıklı bilgiye ulaşacaksınız. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.